Herkese yeniden merhabalar. Asuman Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gerçeğini aratmayacak yumuşaklıkta, lezzette, dokuda sandviç ekmeği tarifiyle geldim. Bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Ve hemen hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine yarım paket yaş mayamı aldım ve hemen üzerine iki yüz milimlik su bardağıyla bir buçuk su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. Ardından üç yemek kaşığı toz şekerimi de ekleyip maya eriyene kadar karıştırıyorum. Küçük paketlerden bir paket kuru maya ya da instant maya da kullanabilirsiniz. Su eklerken soğuk ya da sıcak su eklememeye özen gösterin. Ilık su olması yeterli olacaktır. Maya eridikten sonra suyu kullandığım iki yüz milimlik su bardağıyla dört su bardağı silme olacak şekilde unumu ekliyorum. Ve üzerine oda ısısında beklettiğim, yumuşattığım elli gram, yani gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı dolusu tereyağını da ekliyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Hamurum biraz toparlandıktan sonra şöyle iki üç dakika sonra bir tatlı kaşığı tuzunu da ekliyorum ve gördüğünüz gibi hamurumun biraz daha una ihtiyacı var. Tam toparlanmadı. Birer yemek kaşığı tekrar un ekliyorum. Toplamda dört su bardağı artı iki yemek kaşığı un ekledim. Unun kalitesine göre un miktarı değişebilir arkadaşlar. Sizde daha az ya da daha çok olabilir. Unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Hamuru ben makinede yoğurdum. Elinizle yoğuracaksanız bu şekilde çekiştirerek beş altı dakika yoğurun ki hamurunuz şöyle özlü, sakız kıvamında bir hamur olsun. Ve hamurunuz çok cıvık olmasın arkadaşlar. Toparlarken çok zor olur. Şeklini verirken de düzgün bir şekilde durmaz. Dediğim gibi yumuşak fakat ele yapışmayacak bir hamur olması gerekiyor. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra mayalanmasını hiç beklemeden tahtamın üzerini birazcık ayçiçek yağıyla yağladım. Elimi de biraz yağladım ve hamurumu toparlayıp on adet e, parçaya bölüyorum. Öncesinde şöyle göz kararı bezeleri ayırdım. Ardından eşit olacak şekilde on adet beze hazırladım. Küçük mandalina büyüklüğünde. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı çok güzel. Yanıma genişçe bir tepsi aldım. Tepsimin içerisinde ayçiçek yağıyla yağlıyorum ki hamurlar yapışmasın. Un kullanmıyorum.
Elimi de ara ara ayçiçek yağına batırıp o şekilde bezelerimi alıp tepsinin içerisine diziyorum. Tepsinin içerisine dizdikten sonra üzerini bir poşetle kapatıyorum ve bir bezle örtüp yirmi dakika kadar tepsinin içerisinde mayalandırıyorum. Ardından bezelerimi alıp tekrar tahtamın üzerine birazcık sıvı yağ ile yağlıyorum ve bezenin üst kısmı tahtanın altına gelecek şekilde tahtamın üzerine yerleştirdim ve elimle her tarafına bastırıp küçük servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açarken de kare şeklini veriyorum. Ve uç kısmında gördüğünüz şekilde rulo yapmaya başlıyorum. Elimle parmaklarımı çevire çevire rulo yapıp en uç kısmını, yani birleştirme kısımlarını güzelce elimle sıkarak birleştiriyorum ki açılmasın. Tekrar çok bastırmadan şöyle tahtanın üzerinde hafifçe elimle e, yuvalıyorum. Şeklini verip yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine alıyorum. Bezelerin üst kısmı alta gelecek, yani tahtanın üzerine gelecek şekilde alın ki sandviç ekmeklerin şekli pürüzsüz olsun. Dediğim gibi hamurunuzu yoğururken çok fazla yumuşak yapmayın arkadaşlar. Şeklini verdiğiniz zaman hamura şeklini vermesi de zor olur, elinize yapışır. Poğaça hamuru yumuşaklığında olması gerekiyor. Yani orta yumuşaklıktan bir tık daha yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur. Çok cıvık değil. Bütün hamurlarımın şeklini verdim. Gördüğünüz gibi tepsiye aralıklı bir şekilde yerleştiriyorum. Üzerine tekrar bir poşet ve poşetin üzerine bir havlu kapatıp otuz dakika tepsinin içerisinde mayalandırıyorum. Ve gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayalandı. Fırına dayanıklı, yani fırına girecek bir kabın içerisine biraz su alıp fırının alt kısmına yerleştiriyorum. Yumurta sarısının içerisine yarım tatlı kaşığı kadar süt ekleyip sandviç ekmeklerimin üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu yıl dışarılarda aldığımız sandviç ekmekleri, yani markette görüyorsunuzdur mutlaka sandviç ekmeklerin üzerinde yumurta sarısı sürülüp pişirilmiş. Gayet de güzel bir şekilde görünüyor. Tabi tercih sizin. Videomun sonunda her ikisini de göreceksiniz. Hem suyla pişirdiğim hem yumurta sarısıyla pişirdiğim sandviç ekmeklerimi.
Üzerine biraz da susam serpiştirip yüz doksan derecede alt üst ayarda ısıttığım fırında altı üstü güzelce kızarana kadar bekletiyorum. Ve gördüğünüz gibi sandviç ekmeklerim gayet güzel bir şekilde altı üstü kızardı. Fırından çıktıktan bir dört beş dakika sonra üzerine bir havlu örterseniz yumuşacık olacaklardır. bir iki saat beklettikten sonra sandviç ekmekleriniz marketten aldıklarınızdan e, farksız olmayacak. Dokusu, kıvamı, lezzetli aynı şekilde olacaktır. Gördüğünüz gibi pofidik pofidik yumuşacık oldular. Ben altı tanesinin üzerine yumurta sarısı sürmüştüm. dört tanesinin üzerine de sadece su sürdüm. Fırçayla sadece su sürüp fırına vermiştim. Gördüğünüz gibi biri yumurta sarılı, susamlı, biri sadece su sürüp o şekilde pişirdim. Artık tercih sizin, nasıl isterseniz. Malzemeleri ikiye üçe katlayıp çok çok yapıp daha sonra soğuyunca buzdolabı poşetlerinin içine koyup buzluğa kaldırabilirsiniz. Yiyeceğiniz kadarını da poşetin içine koyup buzdolabının içinde iki üç gün bekletebilirsiniz. Hiçbir şey olmaz, ağzı kapalı olursa tabii. Şöyle bıçakla kesip size içini göstermek istiyorum. Benim sandviç ekmeklerim tam soğumadı. Şu anda ılık. Dediğim gibi iki üç saat bekledikten sonra kıvamı, lezzeti çok güzel olacaktır. Ve bu güzel yumuşacık sandviç ekmeklerimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.